İyi akşamlar. Yaren'i görecektim ben. Sen git Yaren'i çağır, o gelsin.
Ne diyorsun be?
Aa, Yaren'miş. Ne bileyim ben son zamanlarda seni tanıyamaz oldum da. Özellikle de bu akşam. Ya dedim herhalde yani Yaren'in bir işi vardı. O gitti yerine dublörünü gönderdi, o da ezberini unuttu herhalde dedim.
Vallahi asıl ben sizi tanıyamıyorum Osman. Neydi bugün babamla bir olup yaptıklarınız?
Allah'ım yarabbim. Ya kızım sen de bir cinssin ha. Babanla bir olurum dert olur, babanla bir olmam ayrı dert olur. Ben anlamadım ki. Bir dakika sen şimdi mevzuyu karıştırma ya. Biz konumuza dönelim ya. Sen bana bugün hayır dedin ya. Bana hayır demek ne demek ya?
Ya ben sinirlendim de öyle dedim ya.
Ha. Ha yoksa evlenecektin.
Evlenecektim tabii.
E o zaman ne demeye hayır dedin kızım?
Baba sen bizi mi dinliyorsun orada?
Kim? Yok. Ben öyle içeride biraz darlandıydım. Hava alayım diye çıktım. Ben niye dinleyeyim sizi ya?
Tabii evleneceğim seninle ama
Ne ya ama ne ama? Ne aması?
daha kariyerimin çok başındayım Osman. Şimdi olmaz. Hem babamla neden bir olup beni evlendirmeye çalıştığınızın da farkındayım.
Sen şimdi bu farkındalıkları falan bir kenara bırak. Onları bırak. Konumuza dönelim ya biz. Evleniyor muyuz? Evleniyoruz. Tamam bitti gitti. Sen daha niye böyle olayı saçma sapan bir yere götürüyorsun?
Ama benim işim gücüm...
Ama şimdi başlayacağım işine gücüne ha.
Ya başla oğlum başla, aferin. He.
Baba!
Bağırma babana.
Osman!
Ne var?
E doğru söylüyor kızım. Nişanlını dinle.
Nişanlı mı? Ne ara nişanlandık biz? Benim haberim yok.
Tabii senin aklın bir karış havada olduğundan. Kızım resmi olarak nişanlanmadık zaten. Ama eminim yani öyle olsaydı bile onun da farkına varamayacaktın sen bu halde.
Osman kızıyorum bak.
Kız, ben çoktan kızdım bile. Hele Mahmut babam, adam öyle bir kızdı ki yani resmen alev aldı ya, evi yakıyordu yani. Yaren, bak bu ateşi bir tek sen söndürebilirsin.
Söndürmüyorum.
Nasıl ya?
Oyuncu olacağım ben. Kızsanız da köpürseniz de oyuncu olacağım.
Kesin kararlısın yani.
Kararlıyım.
İyi tamam o zaman.
İyi peki.
Tamam oldu.
Tamam. Hadi.
Osman! Gel lan buraya. Lan gel. Lan hadi lan. Çık şuraya.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Yani Mahmut Baba, burası Yaren'le bizim penceremizde de hani malum geceleri sen yokken senden gizli biz burada Yaren'imle böyle mıç mıç.
Lan kafamı karıştırma şimdi lan. Kafamı tasını attırma. Oğlum sen şimdi niye kıza iyi olacak diyorsun lan?
Çaktırma ya. Taktik o taktik.
Ne taktiği lan?
Ya Allah Allah. Ben şimdi kızın zıttına gitsem kız benim inadıma gidecek yapacak yani. Sen kızını tanımıyor musun kaç yıllık kızının inadı inat?
He. Yani orası öyle, doğru söylüyorum da.
Sen merak etme, sen rahat ol. Ben bu işi çözeceğim.
Çöz oğlum bu işi, çöz oğlum. Osman kız elden gidiyor lan, çöz bu işi.
Tamam ben de merak etme sen. O iş bende. Ben de diyor.
Siz ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır? Hem o bizim penceremizde.
Dedim. Aynısını dedim ama dinlemiyor ki Mahmut Baba. Aa yüzü sor.
Lan ne diyorsun lan sen?
Baba, gir sen içeri. Gir. Osman, sen de doğru evine yürü hadi.
Tamam ya. Allah Allah.
Yürü.
Tamam gidiyoruz Allah Allah. Baba! Bizi ayıramayacaklar baba. Aramıza giremeyecekler. Ben geri geleceğim.
Osman!
Tamam ya gidiyoruz. Allah Allah. Artist. Arkadaş dünya döner tamam anladık da yani bu kadar mı tersine döner ya? Gaddar Yaren!
Sahne 39'u çekeceğiz.
Aa yönetmen.
Hazır mı kostümler?
Yaren'in kostümü hazır odada. Emre'nin kostümü de 5 dakikaya geliyor.
Tamam, süper.
39.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi hadi hadi.
Sen kimsin?
Ben <clears throat> ışıkçıyım.
Işıkçı mı?
Evet.
Bakar mısın bana? Bakar mısın bana?
Evet.
İyi tamam, kolay gelsin bakışına.
Sağ ol.
Dur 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 bir dakika ya. Osman? Senden kurtuluş yok mu Osman?
Yani yok. Ha, kurtuluşu bende aramayın yani. Çünkü ben çok aradım. Kendi adıma ben bulamadım. Yani en sonunda da kurtuluşun bir semt olarak kalmasını uygun gördüm yani.
Allah'ım ya, komik de.
Affettin değil mi hocam? Affet. Ben o gülücükten anladım affettiğini.
Tamam hadi Osman geç kenara, sessiz sakin.
<laughs> Çay suyum.
Tamam.
Çay suyum. Şişt. Oğlum bir tane çay getir hemen o hocana.
Osman sakin sessiz, işimiz var. Kenardasın. Sağ ol.
Nerede bunların şu çok gizli senaryosu ya?
İşte buradaymış. Bu ne arkadaş, sanki devlet sırrı anasını satayım. İki sevgili... Allah'ım ya Rabbim ya. İki sevgili koşarak birbirlerine sarılır. Ulan! Kim sarılıyor ya benim yarenime? O dangoz mu sarılacak benim? Aşk maşkmış bilmem neymiş vallahi.
Üstümü değiştirip karavanda dinleneceğim biraz.
Sahne 39 için kostümleriniz hazır burada.
Çok yoruldum vallahi.
Buyurun.
Bir yarım saatimiz daha var.
Şu ana kadar kimler kimlerle çalıştım ama sizin kadar yakışıklısı yok vallahi maşallah.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Şu yeni kız adı neydi? Yaren miydi? Yaren. Acayip şanslı. Şanslı ama acemi. Acemi olduğu da her halinden belli. Hele o sevgilisi yok mu? Ay, iğrenç, iğrenç. Buralardaydı yine.
Nasıl yani? Yine mi geldi o adam? Allah Allah, ne yüzsüz adam ya. Amatörlerle çalışmak çok zor.
Ay ben senin yüzüne be.
Neyse, ben karavana geçiyorum.
Size bir kahve yaptırayım mı? İster misiniz?
Süper olur.
Hemen.
Amatörmüş. Sanki sen çok şeysin de. Ben seni düşüreceğim amatör kümeye. Dur sen dur. Bekle. Yarenime sarılacakmış. Sarılırsın. Ben varken biraz zor sarılırsın. Çakma Brad Pitt.
Arkadaşlar hazırsak başlıyoruz.
Başlayın başlayın. Yılın komedisi.
Tamam.
Osman. Ne yapıyorsun burada?
Ya kızım misafir seyirci kontenjanından geldim ben ya. Hocanın haberi var yani. Sen rahat ol, sıkıntı yok, işine bak.
Alın makyajı dışarı. Yaren yerine sen de. Başlıyoruz hadi.
Allah'ım sen bu sahneyi bana izlettirme ya Rabbim. Amin.
3, 2, 1, oyun.
Aslı.
Koş.
İyi misin?
Ne oldu?
Aa ne oldu adama ya öyle? Nazar mı değdi ne oldu ya? Yakışıklı oğlan. Ne yapsak bir bütün sete bir kurşun mu döktürsek? Adamın ayağını böyle kaydırırlar işte. Çakma seni.
Bu sahne iptal arkadaşlar. İptal. Buz bulun.